Benim tefekkür ve algılarıma göre eleştiri ibadettir. Eleştirirken de usulüne, adabına uygun, yalan söylemeden, hilaf hakikat bir şey demeden, iftiraya hiç dönüştürmeden, düşük, niteliksiz, karine değeri taşımayan, alelade, sıradan, konuşma kabiliyetinden yoksun, kültür düzeyi oldukça düşük, gürültü yapmayı konuşmak zanneden, eğitimsiz olduğu her halinden belli, tutarsız davranışları ve çelişkileriyle suç üreterek açıkça yalan söylüyor, yalan beyanlarda bulunmuşlar, yalan söyleyerek çıkış yolu aramışlardır. Yalan beyanda bulunmuş. Bugüne kadar söylemediği yalan, atmadığı iftira, yapmadığı hiçbir entrika kalmadı. 10 bin lira, 100 bin lira yalan söylüyor. Sanki ben onlara karşı kusurluydum da onlar benden hesap soruyordu. Ben bu kadar insana doğru söylüyorum. Herkes bana karşı cephe oluşturmuştu. 9 aylık bir problem, bir büyük musibetin çözümü için kalbini eline verip amel defterini önüne koyduğum günden beri olmayan bir şeyi var göstermenin ahlaki kriteri yok. Son derecede mütevazi davrandığımı düşündüğüm, suç üreterek önümüzdeki günlerde bununla ilgili şikayette bulunacağım ve kendilerinin soruşturulmasını ve kovuşturulmasını talep edeceğim. Ayıpladık. Bir Müslümanın böyle yapmaması lazım dedik. Verdiği imajlarla, doğru olmadan hissettirdiği verilerle, bilgilerle kitleleri yanıltıyor. Ama insanlar ona hayran oluyor, bizi eleştiriyor. Bizim tavrımız bu olmamalı. Bunlar düşük yöntemler. Düşük ve düzeysiz sözler. Herkes bana karşı cephe oluşturmuştu. Bana düşmanlık ediyor, bana karşı haksızlık, duyarsızlık, vurdum duymazlık ve zulüm gibi oldukça hoyrat davranıyor. Haklılığımıza ve mazlumiyetimize inandıklarını hissettim. Görüşmekten imtina etmiş, telefona çıkamamışlardır. Konuşmaya yüzleri yoktur. Muhatap, muhalif taraflardan ısrarla görüşme talep etmiştim. Aylardır kaçıyorlar, görüşmeye yanaşmıyorlardı. Benim onlara yaptığım eleştirileri biri bana yapsa yüzümü yerden kaldıramaz, hiç kimsenin yüzüne bakamazdım.
Bütün bu ve benzeri suçlamalar şöyle ciddi, dikkatli ve analitik bir okuma yaptığımız zaman bizim eleştirilerimize karşı söyleyebilecek sözleri olmadığı için bu tür şeylere sığınıyorlar. Yani sözü olan söyler. Yüreğiniz yetmiyor, susuyorsunuz. Yani işin bir etiği var. Bizim ahlaklı davranmak gibi bir zorunluluğumuz var. Yeter ki onlar muhatap almaya gönüllü olsunlar. Buna yürekleri yetsin. Açıkça konuşabilsinler. Kaçmasınlar. En ahlaksızı kim kardeşim? O en ahlaksızı benim. Neden biliyor musunuz? Çünkü benden başka herkese cevap verdi. Şimdi orada iki vecih var. Birisi ben en ahlaksızıyım. Bir basın açıklaması yapıyorum. Bu olayı basına, internete ve adliyeye taşıyacağımı, ceza ve tazminat davasına konu edeceğimi söyledim. Tek dertleri vardı: soruşturma geçirmemek ve kamuoyuna deşifre edilmemek. Basına ve adliyeye taşımayayım diye yasal süreç başlamıştır.